Merhabalar arkadaşlar. Örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir çorap modeliyle geldim arkadaşlar. Çorabımı hemen şöyle göstereyim. Bu şahane çorabın modelini bugün anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunun için herhangi bir ip markasıyla herhangi bir renk seçimi tamamen size ait arkadaşlar. Herhangi bir patiklik ip kullanabilirsiniz. Ben bilek yapımını ve topuk yapımını yaptım arkadaşlar. Bunun videosunu daha önce çekmiştim. Mesaj bölümüne, yorum bölümüne onun linkini bırakırım. Oradan izleyerek hiç bilmeyen arkadaşlarım yapabilirler. Ben buraya kadar geldim arkadaşlar. Modelimi kısaca size hemen anlatmaya çalışayım. Bunun için ben biraz büyükçene böyle 39-40'a yakın bir ayak için yaptım ben bunu arkadaşlar. Bunun için 60 ilmekle başlayıp bileğimi ve topuğumu 60 ilmek üzerinde kurdum. Bize gerekli olan modelimizi kuracağımız bu öndeki iki şişlerimize gerekli olan ilmek sayımız arkadaşlar birinde 14, birinde 15 olması gerekiyor. Şu an benim ikisinde de 15'er tane ilmeğim var. Modelimi kurarken bir ilmeğimi keseceğim. Eğer siz 56 ilmekle başlarsanız, şöyle söyleyeyim, çorabı biraz daha küçük yapacaksanız eğer böyle 37-38 gibi 56 ilmekle başlamanız yeterli olacaktır. Bunun için her şişinizde 14'er tane ilmek olacaktır. 14'er tane olduğu için de siz bir tane arttırma yapacaksınız. Bu model kurduğumuz şişimizin herhangi birine başlarken ya da biterken bu uç kısımlarından bir tane ilmek arttırırsınız. Birinde 14, birinde 15 yapmış olursunuz. Benimkinde 15'er tane olduğu için ben bir tane kesim yapacağım arkadaşlar modele başlarken. Şimdi hemen başlayayım. İpimi ön tarafıma alıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi kurduktan sonra arkadaşlar 5 tane düzüm var. 3, 4, 5. 2 tane tersimi ördüm. 5 tane düzümü ördüm. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra tekrar bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 3 tane düzüm var bu şişimde. Araya 5 tane düz koyacağız arkadaşlar. 2 tane ilmeğimi de buradan alıp 5 tane düzümü tamamlıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. 3 tane ilmeğimin üçünü birden kestim.
Bir tane düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir arttırma işlemi yaptım. Burada 5 tane düzüm var. 5 düzümü ördükten sonra 2 tane ters yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ama ben bir tane keseceğimi söylemiştim. Burada 2 ilmeğimin ikisini birden alıp kesme işlemimi yapıyorum. Sizin ilmekleriniz fazla değilse siz 2 tane tersinizi örüp burayı bitirebilirsiniz. Şimdi bu yan boşluğu dolduracağız arkadaşlar. Topuk için. Buradaki, siz burayı tığla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şöyle şişle buradan bir tane ilmeğimi çıkardım bakın. İlmeğimi çıkardıktan sonra buradaki ilmek yerlerinden ilmek çıkarıyoruz. Sayıları bir eksik bir fazla olabilir arkadaşlar. O hiç sıkıntı değil. İlla ki tam sayı olması gerekmiyor. Çünkü zaten burada biz kesme işlemi yapacağız. Yan kesme. Bakın burayı doldurduk. Ne kadar görüyorsanız o kadar doldurun arkadaşlar. Sayı çok önemli değil. Şimdi taban tarafını düz olarak örüyoruz. Model kısmına kadar hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Burayı düz olarak örüyoruz. Diğer şişimi de düz olarak örüp sıra başına kadar geleyim. Model sıramıza geldik arkadaşlar. Sıra başındayız. Şimdi burada yandaki iki terslerimizi örüyoruz. Diğer bütün ilmeklerimiz düz arkadaşlar. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Bu arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Yani modelimizin bir sırasında işlem var, bir sırasında yok arkadaşlar. Şimdi burayı düz olarak örelim. Burada son iki ilmeğim kalana kadar yan kesmelerimize başlayacağız çünkü. Son iki ilmeğim kalana kadar taban tarafıyla beraber hepsini düz olarak örüp gelelim. Son iki ilmeğim kaldı. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Bir kesme işlemi yapıyorum ve bu yan kesmelerimize başlamış olduk. Şimdi model tarafındayız arkadaşlar. Model tarafında ipimizi ön tarafa alıyorum. İki tane ters olarak örüyorum. İki tersimden sonra 5 tane düzüm var. 3, 4, 5. 5 tane düzüm ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Yine arada 5 tane düzüm var. 3, 4, 5. 5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime dolayıp 5 tane düzümü örüyorum. 2, 3, 4, 5. Sona kalan 2 tane ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi de örüp şişimi tamamlıyorum. Şimdi diğer yan kesmem var. 2 ilmeğimin ikisini birden kesip yan kesme işlemimi yapıyorum ve ilmeklerimin hepsi sıra başına kadar düz olarak örüp geliyoruz arkadaşlar. Sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir önceki sırada işlem yaptığımız için bu sıramızda terslerimizi ters, düzlerimizi düz, arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi de düz olarak öreceğiz. Taban tarafını da düz olarak öreceğiz. Orada zaten hiçbir işlemimiz yok. Son iki ilmeğimiz kalana kadar hepsini komple düz örüp gelelim. Son iki ilmeğim kaldı. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Bir kesme işlemi yapıp yan kesmemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi model tarafındayız. İpimi ön tarafa alıp iki ilmeğim ters olarak başlıyoruz. Bu model bitene kadar bu şekilde. İki tersimizden sonra 5 tane düzümüz var. 4, 5. 5 tane düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düz ördükten sonra 3 tane ilmeğimi üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğim var. 3, 4, 5. 5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane örüyorum. 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. 5 düz ilmeğimden sonra 2 tane de ters ilmeğim kaldı. 2 tersimi de ördükten sonra sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi diğer yan kesmem var. 2 ilmeğimin ikisini birden kesiyorum ve taban sırama başlıyorum arkadaşlar. Başka da hiçbir işlemim yok burada. Sıra başına kadar hepsini düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi bu sıramda hiçbir işlemim yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğiz. Modelimiz bir sıra işlem yapılıyordu. Bir sıra düz gidiliyordu, işlemsizdi arkadaşlar. Şimdi model tarafımızı düz olarak örelim. Taban tarafımızı da düz olarak örelim. Son iki ilmeğimiz kalana kadar hepsini komple düz olarak örüp gelelim.
Son 2 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Yan kesmemi tamamlıyorum. Şimdi ön taraftayız. Modelli kısımdayız. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5 tane de düz ilmeğim var. 5 düz ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ördükten sonra 3 tane ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Yine arada 5 tane düz ilmeğim var. 4 5. İpimi şişime doluyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz ilmeğim var. Düzümü örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğim var. 5 düz ilmeğimi de ördükten sonra 2 tane ters ilmeğim var. 2 tersimle sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer yan kesme işlemimizi yapacağız. 2 ilmeğimin ikisini birden kestim. Ve bütün ilmeklerim düz arkadaşlar. Sıra başına kadar hepsini düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda hiçbir işlemimiz yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğiz. Yine işlemsiz sıramızdayız. Taban tarafını da arkadaşlar düz olarak komple öreceğiz. Son 2 ilmeğimiz kalana kadar 4 şişimizi de örüp gelelim. Son 2 ilmeğim kaldı. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Yan kesmemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi ön tarafındayız. Artık son ajurumuzu yapacağız. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 tane ters ilmeğimle başlıyorum. 2 tersimden sonra 5 tane düz ilmeğim var. 3, 4, 5. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane ajurumuzu yaptık arkadaşlar. Bu son ajurumuz. Burada bu düz olan modele geçeceğiz bu sıradan sonra. Şimdi 5 tane düzümden sonra ipimi şişime doladım. Bir tane düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimi birlikte kestim. Bir tane düz olarak ördüm. İpimi şişime doladım. Arada 5 tane düz ilmeğim var.
4, 5. 5 düzümden sonra ipimi şişime doladım. Bir tane düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimin üçünü birden kestim. Bir tane düz olarak ördüm. İpimi şişime doladım. 5 tane düz ilmeğim var. 5 düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane de ters ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Şimdi diğer yan kesme işlemimizi yapacağız. 2 ilmeğimin ikisini birden kestim. Yan kesmemizi yaptım arkadaşlar. Şimdi tabandaki bütün ilmeklerimiz sıra başına kadar düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. Şimdi bu sıramda hiçbir işlemim yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Taban tarafını da düz olarak örüp son iki ilmeğim kalana kadar bütün 4 şişimizi de örüp gelelim. Son iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Bir kesme işlemi yapıyorum. Yan kesmemi bu şekilde tamamladım. Şimdi arkadaşlar bakın modelimizin ilki çıktı. Burada 5 tane ajur yaptım. Bu 5 tane ajurdan sonra modelimizin yeri değişecek. Bu düz ördüğümüz yere modelimizi kuracağız. Bu modelli tarafımıza da bu düz örgüyü yapacağız. Bu şekilde yerlerini değiştireceğiz. Şimdi ben videonun başında da söylediğim gibi ben 39-40 numara uyumlu bir çorap örüyorum şu anda. Eğer siz daha düşük bir numaraya göre örecekseniz eğer, bu benim 5 tane yaptığım ajurları siz 4 tane yaparsınız. Bu 4 tane ajurdan sonra modelimizin bu kısmında burayı değiştirirsiniz. Bu düz yerimizi model kısmına, model kısmında bu düz yere bu geçişi 4 ajurdan sonra yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir dipnot olarak buraya geçelim. Şimdi ben büyük çorap yaptığım için 5 tane ajur yaptım. Hemen modelimizi yerini değiştiriyoruz şimdi bu sırada. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 ters ilmeğimi ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Düzümü ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz örüp ipimi şişime doluyorum. Bakın buradaki yaptığımı şimdi bu düz olan yere yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burayı da düz olarak örüyoruz. İpimi şişime doladıktan sonra 5 tane düz örmem gerekiyor. 5 tane düzümü ördüm arkadaşlar. Şimdi modeli buraya kuruyoruz. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düz olarak ördükten sonra şimdi burada 3 tane kesmem gerekiyor. 3 tane ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Burada 5 tane düz ilmeğim var.
5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Düzümden sonra 3 tane ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 2 tane ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi de ördükten sonra model kurulumunu bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi yan kesmemiz var. 2 ilmeğimin ikisini birden kesiyorum ve diğer bütün ilmeklerim düz arkadaşlar. Sıra başına kadar hepsini bu şekilde düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim. Burada hiçbir işlemim yok arkadaşlar. Tersimi ters, düzümü düz olarak öreceğim. Taban tarafında da hiçbir işlemim yok. Taban tarafındaki ilmeklerimi de düz olarak öreceğim. Ta ki son 2 ilmeğim kalana kadar bütün 4 şişimi de düz olarak örüp gelelim. Son 2 ilmeğim kaldı. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. İkisini birden kesip yan kesme işlemimi yaptım. Şimdi modelli kısmındayız. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi tekrar şişime dolayıp arada 5 tane düz ilmeğim var. 5 düzümü ördükten sonra tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düzümü ördükten sonra burada 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. Arada 5 tane düz ilmeğim var. 3, 4, 5. 5 düzümü ördükten sonra tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düzümü ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimden sonra ipimi şişime doluyorum. 2 ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi de örüp modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi taban tarafındaki yan kesmemiz var. Yan kesme işleminde ikisini birlikte kesiyorum. Diğer ilmeklerimin hepsi düz arkadaşlar. Sıra başına kadar hepsini düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim. Şimdi bu sıramızda hiçbir işlemimiz yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Taban tarafında da hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Son iki ilmeğimiz kalana kadar bütün 4 şişimizi de bu şekilde düz örüp gelelim. Son iki ilmeğim kaldı. Hemen arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum.
Kesme işlemi yapıyorum. Yan kesmemi tamamlıyorum. Şimdi modelli taraftayız. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 tane ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğim var arada. 5 düzümü ördükten sonra tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Bir düzümden sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimden sonra ipimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğim var. 3, 4, 5. 5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Bir düzümden sonra 3 tane ilmeğimi kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 2 tane ters ilmeğim kaldı. 2 ters ilmeğimi de ördükten sonra şişimi tamamlıyorum. Şimdi yan tarafa geçtik. Taban tarafına geçtik. Yan kesmemiz var. 2 ilmeğimin ikisini birden kestim. Taban tarafını da düz olarak örüyoruz. Sıra başına kadar taban tarafını düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. Bu sıramızda hiçbir işlemimiz yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Taban tarafında da yine hiçbir işlemimiz yok. Taban tarafını da düz olarak örüyoruz. 4 şişimizi düz olarak örüp son 2 ilmeğim kalana kadar hepsini düz olarak bu şekilde örüp gelelim. Son 2 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Arkadaki ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Kesme işlemimi yapıyorum. Şimdi modelli sıradayız. Ön taraftayız. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 5 tane düz ilmeğim var. 5 düzümü ördükten sonra tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Bir düzümden sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Üçünü kestikten sonra bir tane düz olarak <clears throat> örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 5 tane düz olarak örüyorum. 5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir düzümden sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime dolayıp 2 tane ters ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bakın modelimiz artık çıktı.
Şimdi yan kesme işlemimiz var. 2 ilmeğimin ikisini birden kesiyorum ve diğer bütün ilmeklerim düz. Sıra başına kadar hepsini düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim arkadaşlar. <clears throat> Burada terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Hiç başka da hiçbir işlem yapmıyorum. Taban tarafını da düz olarak örüyorum. Orada da hiçbir işlemim yok. Ta ki son iki ilmeğim kalana kadar 4 şişimi de düz olarak örüp gelelim. Son iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Hemen ilmeklerimin yerini değiştirip bir kesme işlemi yapıyorum. Ve benim artık taban tarafındaki bu son kesme işlemim arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimiz 14 tane olunca artık kesme işlemini bitiriyoruz. Benim ilmeğim 14'e ulaştı. Artık bu yan kesmemi diğer sıralarda yapmayacağım. Düz olarak öreceğim arkadaşlar. Şimdi model tarafına geldik. İpimi ön tarafa aldım. İki ters ilmeğimle başladım. İki tersimi yaptıktan sonra artık burada da son ajurumuzu yapıyoruz. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düzümden sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Arada 5 tane düzüm var. 4, 5. 5 düzümden sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Bir düzümden sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Arada 5 tane düz ilmeğim var. 5 düz ilmeğimi ördükten sonra tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düz ördükten sonra 3 ilmeğimin üçünü birden kesiyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. 2 ilmeğim kaldı. İkisini de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum bu şekilde. Şimdi diğer taraftaki son kesme işlemimi yapıyorum. 2 ilmeğimin ikisini birden kestikten sonra ilmeklerimin hepsi düz. Burası da 14 ilmeğe ulaştı arkadaşlar. Artık bu tarafta da hiçbir kesme işlemi yapmayacağım. Ta ki çorap ucuna kadar. Şimdi burayı sıra başına kadar düz olarak örüp gelelim. Sıra başına geldim. Şimdi bu sıramızda hiçbir işlemimiz yok. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Son ajurumuzu yaptık. Bir sonraki sırada modelimizin yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu model kısmını ve taban kısmını komple düz olarak örüp gelelim.
Şimdi arkadaşlar başa geldim ben. Şimdi burada bu modelimizi de tamamladık. 5 tane ajurumuzu yaptık. Şimdi burada modelimizi videomuza ilk modeli kurduğumuz bu sıraya geldik arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasını anlamayan arkadaşlarım için videoyu tekrar başa alıp bu modeli ilk kurduğumuz sıraya alıp buradan devam edebilirler. Onlar için kolaylık olsun diye ben iki tane tüm modeli çıkardım arkadaşlar. Anlamadıkları sürece videoyu başa alırlar. Buradan buraya kadar tekrar ördüklerinde zaten çorabımız tamamlanmış olacak. Şimdi ben bu ilk kurduğumuz sırayı da göstereyim. Bu ilk kurduğumuz sıra arkadaşlar. 5 tane ajurumuzu bitirdik. Şimdi artık bu modelimizin yerini değiştireceğiz. Burası bu düz tarafa, düz tarafta bu tarafa geri gelecek. Aynı buradaki gibi. Şimdi iki tersimi ördükten sonra 5 tane düzüm var. 3, 4, 5. 5 düzümü ördükten sonra ipimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Düzümden sonra 3 ilmeğimin 3'ünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düzüm var, örüyorum. İpimi şişime dolayıp bu arada 5 tane düzüm var. 3, 4, 5. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. Ördükten sonra 3 ilmeğimin 3'ünü birden kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz olarak örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Burada 5 tane düzüm var. 5 düzümü ördükten sonra 2 tane de ters ilmeğim var. Sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Taban tarafında zaten kesme işlemimizi bitirmiştik. Burası artık uca kadar komple düz olarak gidecek. Modelimizi de bu şekilde böyle çıkarmış olduk arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi anlamayan arkadaşlarım için videoyu ilk sırasına alırsınız. Buradan devam edersiniz. Bu şekilde yine tamamlamış olursunuz. Modeli kaç sıra yapacağız arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. Bakın bu düzümden sonra 1, 2, 3 tane düzüm var. Modeli de yine 1, 2, 3 tane model olarak örüp bu şekilde tamamladım ben arkadaşlar. Modeli hemen bitirdiğim <clears throat> sırada <clears throat> affedersiniz, hemen uç kesmeye başlıyorum. Bu uç kesmeyi de ben detaylı olaraktan videosunu daha önce çekmiştim. Onu yine yorumlar kısmına sabitlerim. Bilmeyen arkadaşlarım oradan devam edebilirler.
Ben yine burada bir bağcık kullandım arkadaşlar. Çorabımız çünkü giyildikçe açılma yapıyor. Açılma yapınca da ayaktan düşme ihtimali oluyor. O yüzden ben genelde çoraplarımı bağcıklı kullanıyorum. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bağcıklı da yapabilirsiniz. Bağcıksız da çok şık duruyor. Öyle de kullanabilirsiniz. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle kanalıma abone olup desteklerseniz eğer daha güzel işlerde tekrar beraber olabiliriz. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun.